Bu video öncekilerinin devamıdır. Eğer ki izlemediyseniz kartlardan diğer bölümü seyredebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Neyse, devam edelim. Demokratlar hızlı bir şekilde saldırılarına devam etti. Güneyde olduğu gibi hala iyi işler başarmaya devam ediyorlardı. Demokratlar iyi durumdaydı. Fakat tabii ki cumhuriyetçiler de kuzeyde iyi işler başarıyordu. Öyle ki kuzey bölgesinde sonunda tamamen kuzeyden demokratları temizlemeyi başarmışlardı. Fakat demokratlar da tabii neredeyse güneyden cumhuriyetçileri almak üzereydi. Ve üstelik Hawaii adaları da demokratların elindeydi. Amerika'da yaşanan bu iç savaşta tabii Rusya'da yararlanmaya karar vermişti ve önceki bölümde de komünizm devrine yükseldi. Daha sonra ise tabii desteği göremediği için Avrupa hızlı şekilde erimeye başladı. Öyle ki Finlandiya, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, Arnavutluk, Kosova, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya, Macaristan, Slovakya ve tabii Çek Cumhuriyeti, hatta Almanların tabii Berlin'e kadar ki yani Doğu Almanya bölgesi artık tamamen Sovyetler Birliği'nin himayesindeydi. Fakat Almanlar hükümeti daha uzak bir yere taşıdı. Yani Avrupa'nın yarısı artık komünistlerin elindeydi. Türkiye ise burada köprü görevi gördüğü için kendini sıkışık hissediyordu. Bu yüzden Türkiye artık bu iç savaşın bitmesi gerektiğini düşündü. Ve bu yüzden de toprakları daha büyük olan cumhuriyetçilere asker yardımı bile yaptı. Tabii böylelikle bir anda güneyden de demokratlar temizlenmeye başlanmıştı. Tabii demokratlar ise daha pes etmeyecekti. Fransa ise olayın ciddiyetini anladı ve kalan Avrupa üyelerine birleşme çağrısında bulundu. Daha sonra Avrupa Birliği Konseyi birleşti. Avrupa Birliği Konseyi hemen kendilerini vermişlerdi. Hatta buna İzlanda'da dahil. Avrupa Konseyi yavaş yavaş birleşirken tabii Sovyetlerin de bir plan yapması gerekiyordu. Daha sonra Andorra'da birleşti. İtalya, hatta tarafsız İsviçre bile işgal edilmekten korktuğu için birleşti. Daha sonra Almanların kalan kısmı ve tabii Avrupa'daki diğer ülkelerde topraklarını Avrupa Konseyi'ne emanet etmişlerdi. Yani ABD iç savaşı artık dünya çapında patlamıştı.
Bir taraftan Avrupalılar, diğer taraftan da komünistler de. Yani Doğu bloğu ile Batı bloğu karşı karşıya geldiler. Tabii ABD artık savaşın bitmesi gerektiğini düşündü. Ve tabii nükleer kullanmaya karar verdi. Her ne kadar kendi topraklarına nükleer kullanacak olsalar da buna razıyız dediler. Daha sonra Cumhuriyetçiler hızlı bir şekilde Hawaii adalarına çıkartma yaptı. Fakat başarısız oldular. Hem Hawaii adalarına hem de demokratların kalan topraklarına nükleeri attılar. Bu bombanın atılmasıyla hem Hawaii adaları hem de demokrat toprakları artık radyasyonlu bir yer oldu. Çıkan radyasyon tabii herkesi etkiledi. ABD ise tabii kalan demokratları ya tutukladı ya da cezaevlerine gönderdi. Pasifik Okyanusu'ndaki radyasyonun etkisiyle tabii bu Japonya'ya da geldi. Başkent Tokyo dahil olmak üzere birçok Japon kıyısı artık radyasyonlanmıştı. Yani hem Doğu bloğunu hem de Batı bloğunu etkilemişti bu savaş. Daha sonra ise Sovyetler acilen Batı bloğunun işgal edilmesi gerektiğini anladı. Çünkü ABD'de artık iç savaş bitmişti. Ve tabi ABD artık tekrardan adını Amerika Birleşik Devletleri yapma kararı aldı. Amerika Birleşik Devletleri nihayet ki birleşti. Fakat ABD'nin toprakları haritada gördüğümüz şekilde kaldı. Yani ABD artık bu şekilde kalacaktı. Kaliforniya, Teksas gibi eyaletler artık radyasyonun etkisiyle yaşanmaz hale geldi. Yani ABD bu iç savaşta kendi halkını kaybetmişti. Daha sonra ise Avrupa'nın içinden geçen Sovyetlerden de intikam almak istiyordu. Daha sonra ise Putin çıldırdı. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri nükleeri atmaya karar verdi. Fakat Sovyetler de aynı şekilde atınca hem Batı bloğu hem de Doğu bloğu artık tamamen yok oldu. Yani Avrupa kıtası diye bir kıta kalmadı. Yani Avrupa kıtası artık tamamen radyasyonlu bir yer oldu. Aynı şekilde Rusya da artık radyasyonlu yaşanılmaz bir hal aldı. Tabii bu iç savaşta da ABD çok zararlı çıktı. Aynı şekilde Avrupa kıtası artık haritadan silindiği için Avrupa kıtası artık dünya haritalarından tamamen çıkarıldı ve tabii Rusya. Çin aynı şekilde en iyi dostunu kaybetmişti. Bunun dışında Pakistan, İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Türkiye bölgelerinde de tabii çok büyük bir durum yaşandı. Akdeniz'in kıyılarında radyasyon çukurları oluştu. Karadeniz iyice hasar aldı. Yani ABD'de Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında savaş çıkarsa belki de bu yeni bir dünya savaşının başlaması haberini de alabilirdi. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.